Merhaba Nazlı.
Hoş geldin canım. Gel.
Ne yapıyorsun sen?
Mektup yazıyorum.
Mektup mu? Bakayım kime?
Ergun'a.
Aa.
Evet, yani madem gitmeye karar vermiş, mektubumu okusun, öyle gitsin.
Gitme diyeceksin değil mi?
Ya bu şey var ya, neydi adamın adı ya? Neil Armstrong.
Neil Armstrong.
Ha.
Kimdi o ya?
Ya Ay'a gitti ya, ilk ayak bastı adam.
Ha tamam bildim.
Çok iyi değil mi ya? Ya ben onun yerinde olsam, Ay'a gitsem geri dönmem ha.
Niye?
Çünkü bu dünya mutsuzluk üstüne kurulu.
Doğru diyorsun Çağatay.
Hep böyle bir mecburiyet ya. Öf. İçim şişti ha. İş bulacaksın. Ya da ne bileyim okuyacaksın. Şey yapacaksın, askerlik, gittin geldin, evleneceksin. Bir şey bir şey, hep mecburiyet ya. 70 sene yaşıyorsan 60'ını başkaları için yaşıyorsun. Doğdun, biraz büyüdün, anneni babanı mutlu ediyorsun. Abini, ablanı filan. Sonra öğretmenini mutlu et, askere git komutanını mutlu et, yok patronunu mutlu et. Hiç kendine, bu ne ya?
Ah, ah ulan Çağatay ah. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Nurten Hanım'ı mutlu edeyim, başka hiçbir şey istemiyorum. Ama her seferinde bir aksilik çıkıyor. Her seferi aksilik.
Çalışmaya mecbur olmadığımız bir dünya hayal ediyorum.
İyi de Çağatay senin zaten öyle bir dünyan var.
Yok. Ben sürekli babamdan azar işittiğim bir dünyada yaşıyorum. Sırf bu yüzden. Bu iş meselesi yüzünden.
Çağatay'cığım, kardeşim çalışmak lazım. Para kazanmak lazım. Bu adam Neil Armstrong. Neil Armstrong.
Ne
Armstrong işte. Bu adam Ay'a niye gidiyor?
Niye gidiyor?
Ay'a niye ayak bastı?
Niye?
İşi gereği. Adam maaş alıyor. Maaş almasa çıkıp Ay'a ayak basar mı? Ayda gezer mi? Hem aydasın. Akşam eve gitme şansın da yok. Oha, düşünsene. Gitme şansın da yok. Fazla mesai vurmuştur parayı.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
Ben sürekli babamdan azar işitiyorum. Hayatıma giren kızlar sürekli çekip gidiyor. Gerçekten onun yerinde olsam ben aydan falan gelmezdim yani. Bir de orada yer çekimi yok. Havadasın. Oturmak zorunda değilsin yani. Oturmak bile yoruyor bu dünyada. Sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım.
Ay vallahi biz de çok özledik abicim ya. Evet. Ay, kaç yazdır gelmiyorsunuz, bir göremiyoruz yüzünüzü. Ah canım benim. Ha işte hayırlısı. Ay, İnşallah işte, inşallah bakalım işte bu yaz öyle bir şey olursa. Ya işte bakacağız, bakacağız abicim, bakacağız. Hadi, hadi çok selam, çok öpüyorum. Herkese çok selam. Hadi, haydi görüşmek üzere. Hadi canım, hadi sağlıcakla, hadi. Hadi canım, ha, hadi, hadi, hadi. Ahmetciğim, artık ne zaman yapılacak bu düğün yani?
Efendim anneciğim.
Yeter artık. Bak konu komşuyu geçtim. Almanya'dan dayın sormaya başladı be çocuğum ya.
Tamam, para biriktiriyoruz anneciğim. Parayı biriktirince evleneceğiz.
Ne zaman birikecek bu para? Nasıl birikecek anlamıyorum ki ben. Hayır, ya yapalım bir mahalle düğünü olsun bitsin. O senin nişanlının istediği düğünü yapmaya kalksan sen 20 sene para biriktirirsin.
Tamam anneciğim, tamam. Tam biliyorum, halledeceğim ben. Halledeceğim, ona uğraşıyorum.
Halledeceksin, çok güzel, harika. Buldun sosyetik kızı, sen çok zor halledersin. Kusura bakma. Herkes soruyor bir sorun mu var, bir şey mi var diye. Diyemiyorum ki en büyük sorun sosyetik gelinimiz diye. Buldun sosyetik kızı bak, ha, evlenemiyorsun.
Anneciğim neleri sosyetik ben anlamıyorum ki yani. Alt tarafı alt caddede oturuyorlar yani. Ne sosyetik?
İşte en kötüsü ruhları sosyetik. Nerede oturduklarının hiçbir önemi yok. Ay çocuğum bak. Ahmetciğim kurban olayım bak. Anneciğim olmuyorsa, evlenemiyorsan bırak. Bulalım başka bir kız. Doğru düzgün evlen, evine bak. Bir çocuk yapın, bir torun yapın. Allah aşkına bütün el alem aldı. Torun seviyor kucağına. Benim bir tane. Da biriniz evlenmediniz ayol. Hani beceriksiz çıktınız böyle. Hani herkesin torunu var. Ben de istiyorum ki torun olsun da onu bakayım, onu böyle zaman geçireyim, bıdı bıdı dolansın evin içinde. Ya. Çok bir şey istiyorum. Hayır, düğün olacak bilmem kaç bin lira masraf efendim. Oho, biz o düğünü daha çok bekleriz. Daha çok bekleriz biz o düğünü. Daha torun morun falan da hayır, zaten öbürkülerden hayır yok. En yakın sensin ama işte senden de işte. İşte Allah'ım yarabbim demek ki o da beni böyle sınıyor. O da beni böyle sınıyor demek ki.
Ah, ah, ah. Sen şu Tamer'le evlenseydin eğer, şu anda Amerika'da bilmem hangi şatoda oturuyordun. Ah be kızım, işsiz güçsüz bu çocuğu nişanlını buldun. Yani bekle dur sen. İş bulacak, para kazanacak, biriktirecek.
Of of, nasıl bir iş bulacak da para biriktirip sana düğün yapacak Allah aşkına? Hangi dünyada yaşıyorsun kızım sen?
Nesi var yaşadığım dünyanın ya? Üf anne ya, üf!
Öf, öf ya! Hep bana öfleyin zaten, babanla... Baban da sen de, ikiniz de öfleyin bana. Sen nişanlı halde evde kaldın. Yani bak yaşımız geçiyor kızım. Torun torba büyütecek yaşa geldik. Hala senin gibi bir çocukla uğraşıyorum ben.